Sevgili dinleyiciler, Dünya Sağlık Örgütü tarafından küresel salgın ilan edilen yeni tip koronavirüsle ilgili şehir efsaneleri ve doğruları Doktor Nurhan Metan T R yedi yirmi dört için yazdı. Yeni koronavirüs kovid on dokuz nedir? Nasıl bulaşır? Korunma yolları nelerdir? Sarımsak iyi gelir mi? Kimler risk altında? Yeni koronavirüs kovid on dokuz nedir? Koronavirüs, insanlarda ve hayvanlarda hastalığa yol açabilen geniş bir virüs ailesidir. Pek çok koronavirüs türü yüzyıllardır insanlarda sadece genel soğuk algınlığına neden olmaktayken, SARS gibi az bir kısmı da ölüm oranı yüksek olan ağır solunum yolu yetmezliği sendromlarına yol açmıştır. kovid on dokuzun kaynağı nedir? Aralık iki bin on dokuz itibarıyla ilk kez Çin'de tespit edilen kovid on dokuzlu ilk vakaların deniz ürünleri ve hayvan marketleriyle ilişkisi tespit edilmiştir. Ancak daha sonraki vakalar insandan insana bulaşma şeklinde gerçekleşmiştir. Virüs nasıl bulaşır? Virüs insandan insana, hasta bireyin öksürük ya da derin nefes vermesi sırasında burnundan ya da ağzından çıkan damlacıklar yoluyla bulaşır. Bu damlacıklar hasta bireyin etrafındaki yüzey ya da objelere bulaşır. Diğer kişiler de önce bu yüzeylere, ardından da ağız, burun ya da gözlerine dokunduğunda virüsü kendilerine bulaştırır. Hastaya bir metreden daha yakın durulduğunda hastanın nefes vermesi sırasında alınan nefesle virüsün bulaşma ihtimali vardır. Virüsü taşıyan ancak herhangi bir belirti göstermeyen kişilerden bulaşma riski oldukça düşüktür. Hastalık belirtileri nelerdir? Kişi, koronavirüslü bir hastadan virüsü aldığında virüsün vücuda girmesiyle hastalık belirtilerinin görülmesi arasında geçen süre ortalama beş gün olmakla birlikte bir ila on dört gün arasında değişmektedir. Bu sürenin ardından hastalık belirtileri görülmeye başlar. Koronavirüsün en yaygın belirtileri ateş, yorgunluk ve kuru öksürüktür. Bazı hastalarda ağrı, burun tıkanıklığı ve akıntısı, boğaz ve kas ağrısı görülebilmektedir. Bu belirtiler hafif olmakla birlikte yavaş yavaş artabilmektedir. Virüsle infekte olanların yaklaşık yüzde sekseninde herhangi bir belirti görülmez ve hastalık oluşmaz. Belirti gösteren her altı kişiden biri ise solunum sıkıntısının geliştiği ciddi hastalık belirtileri göstermektedir. Yüksek ateş, öksürük ve solunum güçlüğü olan bireylerin sağlık kontrolünden geçmeleri önerilmektedir.
Kimler ciddi hastalık gelişimi açısından risk altındadır? Bulaşma sonrası bazı bireylerde diğerlerinden daha sık olarak zatürre, akut solunum yetmezliği, böbrek yetmezliği, sepsis ve hatta ölüm gelişme ihtimali bulunmaktadır. Risk altındaki bireyler, yaşlılar, yüksek tansiyon hastaları, kalp hastalığı olanlar, akciğer hastalığı olanlar, kanser hastaları, diyabet hastaları, çocukların ve gebelerin ciddi hastalık gelişimi açısından risk grubunda olduğuna dair bir veri bulunmamaktadır. Hastalığın aşı ya da tedavisi var mı? Koronavirüse özgün bir aşı ve tedavi henüz bulunmamaktadır. Aşı geliştirme aylar hatta yıllar alan bir süreç olduğundan kısa vadede salgını kontrol almada pek olası görünmemektedir. Diğer grip aşıları da koronavirüse karşı etkili değildir. Ancak hastaların şikayetlerini rahatlatacak yaklaşımlar bulunmakta ve ciddi vakalar hastanede takip altında tutulmaktadır. Çoğu hasta destekleyici tedavi sayesinde iyileşmektedir. Hastalıktan nasıl korunabilirim? Bazı basit önlemlerle koronavirüsten korunulabilir ve virüsün yayılımı azaltılabilir. Eller düzenli bir şekilde alkollü el temizleme solüsyonlarıyla temizlenmeli ya da sabun ve suyla en az yirmi saniye boyunca yıkanmalıdır. Ellerle göz, ağız ve buruna dokunmaktan kaçınılmalıdır. Hastalık şüphesi olan bireylerle yakın temastan kaçınılmalı, en az bir metre mesafe bulundurulmalıdır. Toplu yaşanan yerlerde yüzeylerin alkollü dezenfektanlarla temizliği düzenli bir şekilde yapılmalıdır. Mümkünse seyahatten kaçınılmalı, hastalık geliştirme ihtimali yüksek olan risk grubu bireyler bu konuda daha hassas olmalıdır. Hayvan ve hayvan ürünleriyle direkt temastan kaçınılmalı, et ve yumurta gibi hayvan ürünleri iyice pişirilerek yenmeli, az pişmiş ürün tüketiminden kaçınılmalıdır. Çocuklar hastalık açısından ekstra bir riske sahip olmamakla birlikte koruma tedbirlerine uyum göstermede eksik kaldıklarından yayılımı sınırlamada okulların tatil edilmesi önemli bir adım olarak görülmektedir. Zatürre aşısı koronavirüsten korur mu? Zatürre ya da grip aşıları koronavirüsten korumaz. Hastalıktan şüpheleniyorum, ne yapmalıyım? Hastalıktan korunmayı sağlayan yukarıda sıralanan bütün tedbirler uygulanmalıdır. Eğer ateş, öksürük ve solunum güçlüğü hissediliyorsa işe ya da okula gidilmemeli, doktora danışılmalı ve evde istirahat edilmelidir. Ateş, kas ağrısı ve benzeri bulgulara yönelik ateş düşürücü, ağrı kesici ve benzeri ilaçlar evde bulundurulmalıdır. Bulgular dikkatle takip edilmeli. Eğer sinyal bulgular solunum güçlüğü ve soluk almada kısalma, göğüste sürekli ağrı ve basınç hissi, denge kaybı ve dudaklarda morarma olursa derhal sağlık kuruluşuna başvurulmalıdır. Koronavirüs tanı testi yapılması sadece ciddi hastalık geliştirmiş ve risk grubundaki hastalara önerilmektedir.
Hastayım, doktorum evde kalmamı tavsiye etti, hastalığın yayılımını nasıl azaltabilirim? Mümkün olduğunca evde istirahat edilmeli, işe ve okula gidilmemelidir. Evde kalma süresi doktorunuz tarafından belirlenmelidir. Sinyal bulgu gelişimi açısından dikkatli olunmalıdır. Yayılımı azaltmak için evde mümkünse ayrı bir odada kalınmalı, mümkünse banyoda ayrılmalıdır. Ev hayvanlarından uzak durulmalıdır. Evdeki diğer bireyleri korumak için onlarla temas halindeyken hastalar cerrahi maske kullanmalıdır. Sağlıklı bireylerin koronavirüsten korunmak için cerrahi maske kullanımının yararına dair bir bilgi bulunmamaktadır. Öksürme, aksırma ya da sümkürme sırasında ağız ve burun bir mendille kapatılmalı ve mendil derhal çöpe atılmalıdır. Eller sıkça en az yirmi saniye boyunca yıkanmalı ve kurutulmalıdır. Bardak, tabak gibi ev eşyaları diğer ev ahalisiyle paylaşılmamalı. Kullanımdan sonra sabunlu suyla iyice temizlenmelidir. Sıkça dokunulan masa, kapı kolu, telefon ve benzeri yüzeylerde virüs ortam sıcaklığı ve nemine bağlı olarak birkaç saatle birkaç güne kadar canlı kalabilmekte. Bu nedenle yüzeyler yüzde altmış yetmiş alkollü dezenfektanla sık sık temizlenmelidir. Soğuk hava ve kar virüsü öldürür mü? Dış ortam soğukluğu ne olursa olsun virüs insan bedeninde otuz altı buçuk derecede etkinliğini devam ettirir. Soğuk hava sadece virüsün dış yüzeylerde canlı kalma süresini etkiler, bedenimizdeki virüsleri öldürmez. Çin'den ithal edilen ürünlerle virüs bulaşır mı? Transfer süresi göz önüne alındığında canlı olmayan ürünlerin üzerinde herhangi bir virüs olsa bile buradaki virüsler bir iki günde hayatiyetlerini kaybedeceğinden ürünler size ulaştığında herhangi bir risk taşımayacaktır. Risk olduğunu düşünüyorsanız alkollü ya da sabunlu suyla temizlemeniz yeterli olacaktır. Burna tuzlu su çekme hastalıktan korur mu? Bu işlem soğuk algınlığının belirtilerini rahatlatır ancak koronavirüsten korumaz. Sarımsak yemek koronavirüsten korur mu? Sarımsak antimikrobiyal özellikleri olan sağlıklı bir sebzedir. Ancak yeni koronavirüse etkisine dair bir veri bulunmamaktadır. Ultraviyole lambalar virüsü öldürebilir mi? Ultraviyole lambalar ortam dezenfeksiyonunda kullanılabilir ancak deri tahribatı riski nedeniyle hasta ya da bireyler odadayken kullanılmamalı, direkt deriye uygulanmamalıdır.
Vücuda alkol ya da çamaşır suyu sıkmak virüsü öldürür mü? Alkol ya da çamaşır suyunu vücudunuza sıkmak hali hazırda hücrelerinizin içine girmiş olan virüse etki etmez. Bu işlem tam tersine vücudunuza zarar verebilir. Alkol ve çamaşır suyu canlı olmayan yüzeylerin temizliğinde oldukça etkilidir. Buralarda sık sık kullanılmalıdır. Termal tarayıcılar hasta kişileri tespit etmekte etkili midir? Termal tarayıcılar sadece ateşin normalden yüksek oluşunu tespit eder. Neye bağlı olarak yükseldiğini saptamaz. Gençler koronavirüse duyarlı değil midir? Yeni koronavirüs her yaştaki bireyleri etkileyebilir ancak ileri yaş ve diyabet, kalp, akciğer ve tansiyon gibi belirli hastalıkları olan bireylerde daha ciddi seyretme ihtimali vardır. Antibiyotikler yeni koronavirüse karşı etkili midir? Antibiyotikler sadece bakteriyel enfeksiyonlarda etkilidir. Yeni koronavirüse karşı etkili değildir. Antibiyotikler koronavirüs enfeksiyonunda korunma ve tedavi amacıyla kullanılmamalı. Sadece virüsün üzerine binen bakteriyel enfeksiyon durumunda hekim kararıyla başlanmalıdır. Hastalıktan korunmak için bağışıklık sistemini güçlendirecek besinler ya da vitaminler almak faydalı mı? Koronavirüsün bağışıklık sistemi zayıf bireylerde daha ciddi hastalık tablosuna neden olduğu gerçeği göz önüne alındığında bağışıklığı güçlendirecek her şey faydalı olacaktır. Bu sadece besin değil, aynı zamanda sizin stresinizi azaltan, sizi motive eden aktivitelerde olabilir. Büyük topluluklarla yapılmadığı sürece. Havalar ısındığında salgın azalacak mı? Koronavirüsün genel seyri gripte de olduğu gibi yaz aylarında azalma yönündedir. Beklenti de yazın vakaların azalması olmakla birlikte bu tümüyle biteceği anlamı taşımamaktadır. Bir sonraki sezonda duyarlı bireyler, yani hastalığı henüz geçirmemiş kişiler hala risk altında olacaktır. Şüpheli durumda test yaptırmalı mıyım? Test sadece doktor kararıyla ciddi hastalığı olanlara ve risk grubundaki bireylere yapılmaktadır. Pandemi, kıtalar arası salgın durumunda hastalık tanısı için hastalık belirtileri ve hasta bireyle temas hikayesi olması tanı için yeterlidir. Ayrıntılı teste gerek yoktur. Önemli olan ciddi hastalık gelişimi açısından dikkatli olmaktır.